Doğru zaman, Türkiye yüzyılı için doğru adam.
Beyazı, şehadetlerinin sarıldığı kefenin rengi olurdu.
Gölgesinde doğduğumuz bayrağın altında ölmek bizim için şereflerin. İnanırım, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.
Bağlardın iki yakayı açıp da kollarını. Üsküdar'dan karşılardın, Topkapı'dan uğurladığın çocukları. Sen bir şehir olsan adın İstanbul olurdu.
Soranlara, soranlara, sormayanlara.
İstanbul bugün her zamanın sözünün eri. Çıktığı yoldan Rize'deydik. Ardından Trabzon'daydık. Tamam mı? Şimdi de ellerimiz, evet, eller, eller. Karda bile koşarız biz. Çamur olsa aşarız biz. İşte İstanbul, coşarız biz. Şimdi de tüm bayraklarımızı görmek istiyoruz İstanbul.